Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yapacağımız tarif güveçte soğan kebabı. Yapımı çok kolay, pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Misafirlerinize ana yemek olarak sunabileceğiniz, hem görüntüsüyle hem lezzetiyle gerçekten doyurucu bir tarif. Malzeme listesini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Belirtmek istediğim bir konu ise arpacık soğanları soyduktan sonra soğanların güzelce pişebilmesi için çizik atmamız gerekiyor. Tarifte kullanacağımız kuşbaşı etleri de soğanlara göre daha geç pişeceği için önceden biraz haşlayalım. Isıttığımız güveçte önce tereyağını eritelim. Eriyen tereyağının üzerine sıvı yağ ekleyelim. Yağ iyice kızdıktan sonra etleri ekleyelim. Etleri biraz yağda çevirip soğanları ekleyelim. Salçayı da ekledikten sonra kapağını kapatıp 5 dakika kadar pişmeye bırakalım. Biber, baharatlar ve nohutu ekleyip karıştıralım. Kış aylarında alternatif olabilecek birkaç yemek önerisini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir çorba kasesi kadar et suyu ekleyip üzerine geçecek kadar kaynamış su ekleyelim. Ara ara karıştırarak soğanlar yumuşayana kadar pişirelim. Kış aylarında fazla sebze seçeneğimiz olmadığı için yemek konusunda biraz bunalıyoruz. Her gün ne yapsam diye düşünüyoruz. Bu yüzden alternatif olabilecek bir yemek hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımın gelişip büyüyebilmesi için abone olup videoları beğenerek destek olursanız sevinirim. Bana ulaşabileceğiniz diğer sosyal medya hesaplarımı da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.